Merhaba arkadaşlar, 10. sınıf matematikten kazanım kavrama testi 11. Bu testimizde ikinci dereceden denklemleri inceleyeceğiz. Kökleri bulma, kökler katsayılar arasındaki ilişkiler gibi bilgiler var. Şimdi birinci soruda bu 2x kare artı x eksi 3 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Çarpanlarına ayırıp her bir çarpanı 0 eşitlemem gerekiyor ki köklerini bulacağım. 3 terimli bir ifade var. 2x kareyi x ve 2x'in çarpımı biçiminde yazabilirim. Eksi 3'ü de artı 3 eksi 1 biçiminde çarpabilirim. Şimdi karşılıklı bir çarpıp ortayı bulmaya çalışacağım. Artı 3x eksi 2x daha artı 1x. Ortayı buldum. Çarpanlarına ayrılırken çarptığımla değil çarpmadığımla paranteze almak zorundayım. Öyleyse burayı ben x artı 3 ile çarpmıştım. X eksi 1 çarpı 2x eksi 1 ile çarpmıştım. 2x eksi artı 3 şeklinde paranteze aldım. Her birini teker teker sıfıra eşitleyelim. Buradan x eşittir 1, 2x eşittir eksi 3, x eşittir eksi 3 bölü 2. Köklerimiz bunlarmış. Bu da D şıkkında var. İkinci sorumuzda bu denklemin köklerinden biri eksi 2 olduğuna göre a kaçtır? Eğer kökün birini verdiyse bu kök denklemi sağlar. X yerine eksi 2 yazdığımda 0 bulmalıyım demek olur. O zaman gelin x yerine eksi 2 yazalım. Eksi 2'nin karesi eksi 2a çarpı eksi 2 artı a eksi 3 eşittir 0. Bakalım buradan ne çıkacak? Eksi 2'nin karesi 4. Burada bir eksi var, burada bir eksi var. Artı 4a artı a eksi 3 eşittir 0 deyip denklemi sadeleştirelim. Burası 5a, burası artı 4'ten eksi 3 artı 1 eşittir 0. A eşittir eksi 1 bölü 5 bulduk. A'yı soruyordu zaten. Üçüncü sorumuzda böyle bir denklemin köklerinden biri A, x kare eşittir 16 denkleminin köklerinden biri B olduğuna göre A artı B aşağıdakilerden hangisi olamaz? O zaman önce A ne olabilir onu bulalım. Bu şekilde bir ifade verildiğinde, daha doğrusu denklemlerde kök bulmak istiyorsak karşı tarafı 0 yapalım. Sakın burada x'leri sadeleştirme gibi bir hataya düşmeyin. Burada kök sadeleştirmiş olursunuz.
Eksi 6x olarak yer değiştirdim. Yani bunu diğer tarafa attım. Şimdi çarpanlarını ayıralım. X parantezi ortak çarpan parantezine alacağım. Burası x, x ile x'in çarpımı x kare. Eksi 6x'i versin diye buraya 6 koydum. Kapattım. Eşittir 0. Şimdi iki ifadenin çarpımı 0 ise her biri teker teker 0 olabilir. Her birini teker teker 0'a eşitledim. Kökün birini 6, diğerini 0 buldum. Şimdi diğerinde. Diğerinde bu tarafa almak zorunda değilim. Çünkü bu çok açık ve basit bir denklem. Karesi 16 olan iki sayı bir 4 vardır, bir de eksi 4 vardır. O yüzden bu denklemde hemen yazabilirsiniz. Şimdi A artı B hangisi olamaz diyordu ya. Bunlar A'nın seçenekleri, bunlar da B'nin seçenekleri. A olarak 0'ı aldım, B'den de 4'ü aldım, cevap 4 çıkar. 0'ı aldım, B'den de eksi 4'ü seçtim. Cevap eksi 4 çıkar. A'dan A'yı 6 olarak seçeyim. 4'ü seçtim B olarak, 10 bulurum. 6'yı ve eksi 4'ü seçersem 2'yi bulurum. Bu 4 tane seçenek şıklarda var. Olmayan ise eksi 6'dır. Dördüncü soruda böyle bir denklemin köklerinin farkı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Tam bir önceki soruda olduğu gibi aynı çarpan iki tarafta da var. Kesinlikle sadeleştirmiyoruz. Bu çarpanı diğer tarafa alarak burayı 0 yapıyorum. Yazalım. İlk önce bu tarafta olanlar x eksi 2 çarpı x artı 1'di. X eksi 2'yi de diğer tarafa aldım ve karşıyı sıfırladım. Şimdi yine ortak bir çarpan çıktı ve bunun parantezini almalıyım şimdi. X eksi 2 çarpı. Burada x eksi 2'nin çarpım durumunda bulunduğu sayı x artı 1'di. Eksi, ortadaki eksiği yazdım. Şimdi x eksi 2 ortak çarpanda dışarıda, bunun çarpım durumunda bulunduğu sayıyı görülmese de 1'dir. Bu 1'i mutlaka yazmak zorundasınız. Eşittir 0. Ne kaldı? X eksi 2 çarpı artı 1 eksi 1 birbirini götürdü burada. Sadece x kaldı. Eşittir 0. İki ifadenin çarpımı 0 ise her biri teker teker 0 olabilir. Demek ki buradan x eşittir 2 olabilir. X eşittir buradan ise 0 olabilir. İki tane durumumuz var. Bu köklerinin farkı 0 eksi 2 eksi 2 olabilirdi şıklarda ya da 2 eksi 0 2 olabilir şıklarda. Bu da A şıkkında var. Beşinci soruda uzun kenarı kısa kenarından 4 cm fazla olan bir dikdörtgenin alanı 96 cm kare olduğuna göre bu dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir? Gelin dikdörtgeni şöyle bir çizelim. Şimdi bu kısa kenarına x dersem uzun kenarı ondan 4 cm uzun olduğuna göre x artı 4 olacak.
Dikdörtgenin alanı 96 santimetre kare. Dikdörtgenin alanı uzun kenarı ile kısa kenarının çarpımıdır. Yani x çarpı x artı 4 96'ymış. Hemen ne yapıyorum? Bu 96'yı yan tarafa getiriyorum. Bu tarafı 0 yapıyorum. Bunu yaparken bir de şuradaki çarpma işlemini yapacağım. X ile x'in çarpımı x kare artı x de 4, 4x. 96'yı bu tarafa aldım. Eksi 96 eşittir 0. Karşımda ikinci dereceden bir denklem var. Çarpımı eksi 96'yı, toplamı ise artı 4'ü veren iki sayı bulmam gerekecek. Ezberimizde yoksa bu sayılar şöyle yapabilirsiniz. 96'nın içindeki çarpanlara bakın. 2'ye böldüm 48. 2'ye böldüm 24. Hala 2'ye bölünüyor. Devam ediyoruz 2'ye bölündüğü sürece. Ve 3 çıktı. Artık 3'e böldüm 1. Şimdi buradan bu sayıları kullanarak öyle iki çarpan bulalım ki çarpımı 96'yı zaten verecek, toplamı artı 4'ü versin. Şu üçünün çarpımı 8, bu üçünün çarpımı 12. Bunlar sağlıyor. Artı 12'ye eksi 8 olarak vereyim. Burası x ve x. Şimdi çarpanlarını yazalım bunların. X artı 12 çarpı x eksi 8. Bu ifadenin çarpanlarına ayrılmış hali budur. Bir şeylerin çarpımı sıfırsa her biri teker teker 0 olabilir. O yüzden x eşittir eksi 12 olabilir. X eksi 8 eşittir 0 ise x eşittir 8 olabilir. Bizim sorumuzda x uzunluktu. O yüzden buradaki seçeneklerden 8'i seçmeliyim. Buraya 8 yazarsam burası 12 olur. Karşı taraf 12, burası da 8 olacak. Tüm çevresini soruyor bu sefer. 8, 8, 16, 24, çevresi 40 edecektir. Bir öğrenci x kare eksi 2x eksi 2 denklemini tam kareye tamamlama yöntemi kullanarak aşağıdaki adımlarla çözmüştür. Bu adımlardan hangisinde ilk olarak hata yapmıştır? Şimdi birinci adıma baktığımız zaman artı 3 ve eksi 3 ekliyor. Burada bir sıkıntı yok çünkü toplanan ifade dengeyi bozmuyor. Geldik ikinci adıma. Şimdi buradaki artı 3 eksi 2 ile toplandığında dikkat ederseniz burada x kare eksi x artı 1 ifadesi çıktı. Bu tam kare bir ifadedir. Eğer tam kare ifadeler tam ezberimizde yoksa nasıl olacağına dair şöyle bir bilgi hatırlatacağım size.
X kare eksi 2x ile başlayan bir ifadenin tam kare olabilmesi için buraya ne koymamız gerekiyor? Şimdi bir özdeşlik hatırlayalım. A artı B'nin karesi eşittir. A kare artı 2AB artı B kare. Burada eksi olursa da burada eksi olacaktır. 3 tane terimden bakın burada A'nın karesi varken sondaki terim de bir şeylerin karesi ve ortadaki ifade bu iki karesi alınanın çarpımı. Öyleyse burada bakın bir tane ifadenin karesi var. Burada iki çarpanı var, x var. Geriye bir şey yok gibi görünüyor ama o zaman demek ki çarpımı 2x'i versin diye burada bir çarpanı var. Öyleyse son terim 1 olmalıdır bunun tam kareye tamamlanabilmesi için. O yüzden burada artı 3 ve eksi 3 ekledik ve burada artı 1'i bulabilmek adına. Şimdi x kare eksi 2x artı 1 demek ki tam kare bir ifadedir ve neyin karesidir? Burada gördüğümüz ifadelerin parantez karesidir. Yani x eksi, ortası eksi olduğu için eksi 1'in karesi diyebiliyorum bunun yerine. Soruda da 3. adımda x eksi 1'in karesi demiş. Güzel. Eksi 3'ü de koymuş. Kullanmadık çünkü eksi 3'ü. Şimdi tam buradan buraya gelirken iki kare farkı açılımı yapmış. Bir de onu hatırlatalım. İki kare farkı şu demekti. İki tane ifade kareleri alınmış, arada eksi varsa neyin karesi alındıysa bunların farkı çarpı bunların toplamı olarak çarpanlarına ayrılır. Şimdi bizim sorumuzda bunun iki kare farkı olarak yazılabilmesi için şöyle yazmamız gerekir. Bakın x eksi 1'in karesi eksi karekök 3'ün karesi. Şimdi iki kare farkı gibi göründü. Buradan buraya gelirken şurada özdeşlik biçiminde yazmaya çalışmış. Hata burada. Bakalım hata nerede çıkacak? Neymiş yani? Şimdi iki kare farkı olarak açtığımızda x eksi 1 a yerine gelen eksi kök 3. Şurada parantez koyalım belirgin olsun. Çarpı x eksi 1 artı karekök 3. Halbuki burada verilenlerde ikisinde de eksi kullanmış. O yüzden bir artılı bir eksili olması gerekirken burada hata yapılmış. Yani ilk hata dördüncü adımda. 7. soruda a sıfırdan farklı olmak üzere ax kare eksi 2ax artı a artı 1 denkleminin gerçek kökü olmadığına göre a'nın en küçük tam sayı değeri kaçtır? Gerçek kökü olmaması demek bunu sağlayan herhangi bir x reel sayısı yoktur demek. Ve aynı zamanda delta değerinin sıfırdan küçük olduğu anlamına gelir. Delta dediğimiz değer ise b kare eksi 4ac gibi bir formüle sahiptir.
Burada kullanacağımız a dediğimiz şey x karenin önündeki ifadedir. Tesadüfen burada x karenin önüne gene a demiş. A eşittir a. B ise x'in katsayısıdır. Eksi 2a. C ise sonda gördüğümüz sabit ifadedir. A artı 1. O zaman delta'da yerlerini yazalım. B eksi 2a'nın karesi eksi 4 çarpı a dediğimiz gene a idi. C dediğimiz a artı 1'di. Bunun sıfırdan küçük olması gerekiyor ki bu denklemin gerçek kökü olmasın. İşlem yaparsam 4a kare. Şimdi bu eksi 4a'yı içeriye dağıtacağım. Eksi 4a kare, eksi 4a ile artı 1'i çarparsam eksi 4a küçüktür sıfırdan. Şunlar sadeleşsin. Eksi 4a küçüktür sıfırdan. Şimdi eşitsizliklerde bir bilgi vardı. Her tarafı negatif bir sayıya bölerseniz eşitsizlik yön değiştirirdi. Bunlar sadeleşti. A büyüktür sıfırdan. Sıfırın herhangi bir sayıya bölümü sıfırdır. Eşitsizliği yön değiştirdim. Şimdi A'nın sıfırdan büyük olduğu en küçük tam sayıyı soruyor. O zaman A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri 1'dir. 8. soruda M sıfırdan farklı olmak üzere mx kare eksi 3x artı m eşittir 0 denkleminin bir gerçek kökü olduğuna göre m'nin alabileceği değerler çarpımı nedir? Eğer denklemin bir kökü varsa buradan delta'nın 0 olduğunu söyleyeceğim. Yani b kare eksi 4ac eşit olmalıdır 0'a. Yalnız bir şey hatırlatmak istiyorum. Burada soruyu biraz ayrıntılı okuyacağız. M sıfırdan farklı olmak üzere. Bunu söylemesinin sebebi şu. Eğer m sıfır olursa burada x kareli terim gider ve denklem ikinci dereceden olmaz. Bu bilgiyi içeren sorular olduğu için burada aklıma gelmişken hatırlatmak istedim bu bilgiyi. Şimdi gelelim ABC nedir? A x karenin katsayısı m. B x'in katsayısı eksi 3 ve C sabit sayı m. Yazacağım. Eksi 3'ün karesi eksi 4 çarpı m çarpı m eşit olmalıdır 0'a. 9 eksi 4 m kare eşit olmalıdır 0'a. 4m kareyi geçirelim. 9 eşittir 4m kare. Her tarafı 4'e böldüm. M kare eşittir 9 bölü 4 çıktı. Karesi 9 bölü 4 olan iki tane sayı vardır. Biri 3 bölü 2'dir.
Diğeri ise eksi 3 bölü 2'dir. Çarpımlarını soruyor. Çarpımları ise eksi, birinde eksi var. Eksi 9 bölü 4 çıkar. Bu da A şıkkında vardır. 9. soruda x kare artı kx eksi 8 denkleminin köklerinden biri k olduğuna göre diğer kökünün k cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi denklemin kökü denklemi sağlar. Yani kök dediğimiz şey x yerine gelen sayıdır. O yüzden ben denklemde x gördüğüm yere k koyacağım. K'nin karesi artı k çarpı k eksi 8 eşittir 0. Burası k kare oldu. Bir de başta bir k kare vardı. Eksi 8 eşittir 0. Burada iki tane k kare var. Eksi 8'i diğer tarafa geçirdim. K kare eşittir 4. Karesi 4'e eşit olan iki tane sayı vardır. Biri 2'dir, diğeri ise eksi 2'dir. 2'yi kullanalım bakalım. X kare artı 2x eksi 8 eşittir 0. Yerine yaz, bu çarpımı eksi 8'i versin. Artı 4'e eksi 2, x'e x, çarpanlarını ayıralım. X eksi 2 çarpı x artı 4 eşittir 0, x eşittir 2, x eşittir eksi 4. Zaten bu hani k yerine koyduğum değerdi. 2 idi. Şimdi eksi 4'ü bulmak istiyorsam 2'yi ne ile çarparsam eksi 4'ü bulurum. Buraya gelen sayı eksi 2 olmalıdır. Buna k demiştim. K'yı eksi 2 ile çarparsam yeni kökü bulacakmışım. Yani benim diğer köküm eksi 2k olmalıdır. Bu arada şunu da söyleyeyim. K yerine ben 2 koydum. Eksi 2 koysaydım da k'nın bir tanesine k dediysem diğeri gene eksi 2k çıkacaktı. Buradan eksi 2 koyarak yine kökleri bularak deneyebilirsiniz. Sonuç yine aynı şekilde çıkar. 10. sorudayız. K elemanıdır R eksi eksi 1 olmak üzere böyle bir denklem için farklı iki gerçek kökü vardır. Köklerinden biri eksi 1'dir. Tüm kökleri negatiftir ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi gerçek iki kökü vardır dediğine göre deltasının sıfırdan büyük olması gerekir. O zaman deltasına bakacağız. A eşittir K artı 1. B eşittir 2K. C eşittir K eksi 1 sabit oluyor. B dediğim x'in katsayısı oluyor. A dediğim ise x karenin önündeki sayı oluyor.
Şimdi delta'nın formülü b kare eksi 4ac idi. Yerlerine yazacağım. Şuraya geldim. 2k'nın delta eşittir 2k'nın karesi eksi 4 çarpı k artı 1 çarpı k eksi 1. Bu ifadenin sıfırdan büyük çıkmasını bekliyoruz. Doğruysa eğer 1. 4k kare diyelim. Şimdi şurası arkadaşlar iki kare farkıdır ve pratik olarak k kare eksi 1 yani birincinin karesi eksi ikincinin karesi şeklinde çarpılır. Şimdi eksi 4'ü bu ifadeye dağıttığım zaman eksi 4 k kare, şimdi eksi 1 ile çarpacağım, artı 4 büyük olmalıdır sıfırdan. Şimdi bunlar sadeleşir. 4 büyüktür sıfırdan, bir doğru çıktı. Demek ki delta sıfırdan büyükmüş. Çünkü 4 çıktı deltamız. Bu demek oluyor ki farklı iki kökü vardır. Şimdi 2'ye gelelim. Köklerden biri eksi 1 ise bu denklemi sağlar. Yani x yerine eksi 1 yazdığımda 0 bulmalıyım. O zaman eksi 1 yazacağız x yerine. K artı 1 çarpı x'i gördüm, eksi 1 yazdım. Artı 2k çarpı eksi 1 artı k eksi 1 eşit olmalıdır 0'a. Bakalım eşit mi? Burası 1 çıktı. O yüzden burası k artı 1 kaldı. 2k eksi 1 ile çarpılırsa eksi 2k. Bunları toplamaya değiştirmeden olduğu gibi yazdım. Artı 1k artı 1k daha 2k. Eksi 2 götürdüler birbirlerini. Toplamları 0 etti. Artı 1 eksi 1 0 eşittir 0. Doğru bir eşitlik çıktı. O yüzden bu da doğruymuş. Üçüncüde tüm kökleri negatiftir diyor. Şimdi tüm kökleri negatif ise buradan kökler toplamı sıfırdan küçük çıkmalıdır. Kökler çarpımı ise, çünkü iki negatif sayının toplamı negatiftir. İki negatif sayının çarpımı pozitiftir. Kökler toplamı eksi b bölü a'dır. B yerine gelen değer eksi 2k bölü a yerine gelen k artı 1. Şimdi biz burada k'nın ne olduğunu bilmediğimiz için buranın sıfırdan küçük mü ya da büyük mü olduğu konusunda bir fikrimiz olamıyor. Çarpımında da aynı şey geçerli olacak. O yüzden üçüncü durum için kesinlikle doğrudur gibi bir şey söyleyemiyorum. Ama 1 ve 2 kesinlikle doğrudur. Onu bulmuştuk. 11. soruda böyle bir denklemin köklerinden biri 2 olduğuna göre diğer kökleri nedir? Hemen kökün birini biliyorsam x yerine götürürüm, 2'yi yazarım. 2 üzeri 4 eksi 5 çarpı 2 üzeri 2 artı 2a eşittir 0. 16, 5 ile 4'ün çarpımı 20 artı 2a eşittir 0.
Eksi 4 artı 2a eşittir 0 ise buradan 4'ü geçirirsem 4 bölü 2'den a'yı 2 olarak buldum. Yerine yazalım. X üzeri 4 eksi 5x kare artı 4. Çünkü 2 de burası. Burada da a'yı da 2 buldum. Eşittir 0. Şimdi bu dördüncü dereceden bir denklem. Biz bunu parametre kullanarak ikinci derecedene çevirelim. Ne diyelim mesela? X kareye k gibi bir harf verirsem x üzeri 4'e k kare diyebilirim. O zaman buraya ben k kare derim. Eksi 5k artı 4 eşittir 0. Şimdi bunun çarpanlarına bakalım. Çarpım artı 4'ü versin, toplam eksi 5'i versin. K eksi 4 çarpı k eksi 1 eşittir 0'dan k eşittir 4 olabilir. Buranın 0 olabilmesi için. K eşittir 1 olabilir. Buranın 0 olabilmesi için. Şimdi neye k dediğimi unutmuyorum. X kare eşittir 4. Çünkü x kareye k demiştim. Karesi 4 olan iki sayı vardır. 2 ve eksi 2. Bir de x kare eşittir 1 diyeceğim. Ve karesi 1 olan iki sayı vardır. 1 ve eksi 1. Şimdi şıklarda 2 dışındaki köklerini soruyor. Yani B şıkkında vardır. 12. soruda eşitliği ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem belirttiğine göre B aşağıdakilerden hangisi olamaz? İkinci dereceden denklem ise bu x küplü terim olmamalı. Yani burası 0 olmalı. A artı 4 eşit olmalı 0'a. A buradan eksi 4 olur. Böylece x küplü terim gitti. Geriye a yerine değerini yazarsam eksi 4 artı b x kare eksi x artı 4 eşittir 0. Eğer bu denklem ikinci dereceden bir denklem ise içinde x kare bulunmalı. Yani eksi 4 artı b sıfırdan farklı olmalı. Hani bir iki soru önce böyle bir bilgiyi hatırlatmıştım size. Şimdi B'de o zaman eksi 4'ü diğer tarafa geçirdiğimde B eşit olamaz 4'e. Cevabımız E şıkkıdır. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar.